Bu kadar fazla deodorant sıkman gerekmezdi.
Lakos bu oğlum, genç kızların büyülü rüyası.
Sana öyle geliyor. Burnumun direği kırıldı. Hele biraz da terleyince Allah!
Hayret, demek insana kendisine kokmuyor. Biraz fazla kaçtı bu sefer. Bizimki hala uyanmadı. Kat servisini ara. Kahvaltı istetmiş mi?
Aslı Hanım kahvaltı isteyemez. Çünkü kendisi konuşamıyor.
Hmm, dalganı geç. Aslanımı gördünüz mü?
Erkenden dışarı çıktı efendim.
Ne?
Nasıl yani? E, nereye gitti?
Nereye?
Sabah erkenden çıktı efendim.
Dün gece onunla konuşmalıydık. Söyledim sana.
Engel olan sensin. Belki de hiç dönmeyecek artık. Onu ilk bulduğumuz yerde aramaktan başka çaremiz yok.
Allah kahretsin. Eğer onu bulamazsak hayatımın en büyük enayiliğini yapmış olacağım. Keşke mektupları verseydik.
Keşke. Dikkatli ol, bir tarafını incitme yine.
Sağ ol. Benimle fazla ilgilenmeye başladın.
Buralarda senden başka yarışılacak kimse yok. Bir sakatla yarışmak istemem. İşte orada.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Baksana, ceylan gibi de koşuyor.
Ne oluyor ya, bu da kim?
Bilmem. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bence telaşlanacak bir şey yoktur.
Rekabetimiz yetmiyormuş gibi bir de bu çıktı başımıza.
Şimdi nereden çıktı bu herif?
Herif onun yanında cilveleşiyor. Biz de burada duruyoruz. Nereden çıktı bu herif şimdi?
Sahilde rastlamıştır. Hadi inelim aşağı.
Bir dakika. Ya sevgilisi falansa?
Hadi aklına getirme böyle şeyler, mahvolurum o zaman.
En iyisi gidip ne olduğunu öğrenmek. İnşallah iş işten geçmemiştir.
Buralı mısınız? Bakın, bizimle dalga geçmek istiyorsanız hiç de iyi bir zaman seçmediniz.
Geldiğin yere dön aslanım. Kızı rahat bırak. Hemen şimdi.
Şimdi!
Senin adın Kaan mı?
Dilini mi yuttun oğlum, konuşsana!
Konuşsana be oğlum, konuşsana! Dilsiz bu ya! Nasıl anlamadık biz bunu?
Aa!
Onunla evlenmeyi düşünüyor. Aptal gibi.
Ona anlatmak gerek. Hayatını kurtardık, ilgilendik, baktık. Ama bu bizim, ikimizin iyi niyeti. Doktor getirdik, ilaçlarını aldık, yemek yedik, çarşıya çıktık. Yani elimizden geleni yaptık tüm iyi niyetimizle.
Sen olmasan başka türlü olacaktı her şey belki de. Bu son şansımdı benim.
Söylediklerin aynen benim için de geçerli.
Hayatımıza giriyor, pat diye çekip gidiyor, sonra bir daha geliyor. Gene gidiyor. Olacak şey değil ya.
Bir dilsiz. Buradan gelip geçen bir dilsiz, bir anda onu benden çalıyor. Elli yılda ilk kez bir elektrik çarptı. Deli olacağım ya.
Bak baba, önce onu ortadan kaldırmalıyız. Sonra aramızdaki meseleyi hallederiz.
Çok zor. Onlar aynı dili konuşuyorlar. Bizse kıza daha seni seviyorum bile diyemedik. Belki de ikimizin de duygularını hissetti. Sana gelse ben, bana gelse sen, belki de daha kötü şeyler olacaktı.
Saçmalama Allah aşkına. Biz kendi derdimize düşmüştük de ondan. Beni bıraksaydın çoktan işi bitirmiştim diyorum sana, hala anlamıyorsun.
Sen beni bıraktın mı? Belki de şu anda hayatımın en güzel günlerini yaşıyordum. Kim bilir biz burada kan ağlarken o neler yapıyordur.
Bir tane daha alayım.
Bana da. Hakan, hızlı gidiyorsun.
Sen de. Dinle. Önce çadırı yakmalıyız.
Sonra da ona hayatında unutamayacağı bir dayak atmalıyız.
Dayak mı? Dayakla bitmez ki bu iş. Onu ortadan kaldırmalıyız.
Ortadan kaldırmak. Bunu nasıl yapabiliriz ki?
Korkuyorsun. Seviyorum dediğin şeyin uğruna cinayet işlemeyi göze alamıyorsun. Hani seviyordun?
Seviyorum.
Sinek öldürmeye benzemez bu iş. Doğru dürüst bir plan yapmak gerek.
Bak, sen aradan çekil istersen. Bu işi ben bitireyim. Sonra da...
Sonra da kızın üstünde hak iddia etmeyelim artık. Kız sana kalsın.
Evet. Zaten fazla şansın yok.
Yağma yok. Hiçbir şeyden vazgeçecek değilim. Eğer bir cinayet işlemek gerekiyorsa ona da varım. Hem böyle bir işi kuş kadar aklınla tek başına yapamazsın.